Evet. Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Torbalı Pancar'da. Kendi yerimizde arkadaşlar sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzun konusu nedir? Ne çekmiş olacağız? Sizlerle birlikte Maltız keçisi hakkında bilgi vermiş olacağız bu videoda arkadaşlar. Niye böyle bir şeye başvurduk? Değerli dostlar, birçoğunuz biliyorsunuz. Maltız keçileri elimizden mevcut ve bütün renklerde, bütün meme yapılarda mevcut arkadaşlar. Yani bütün bilgileri sizlere aktarabilecek kadar elimizde hayvan mevcut. Ne kadar sayı az olmuş olursa olsun. Arkadaşlar ben kendim olarak da araştırma yapıyorum bazen ama Maltız keçisiyle ilgili sağlıklı videolar yok. İçerikler yok YouTube'da. O yüzden ben de bu içeriği çekme ihtiyacı duydum arkadaşlar. Sizlere aktarabilme adına. Ve değerli dostlar, sizlerle birlikte hangi konuyu işleyeceğiz bugün? Maltız keçisi niye 3-4 renkten oluşuyor ve Maltız keçinin memeli takımları niye hep aynı değil? Bunları sizlerle birlikte konuşacağız ve arkadaşlar herkes bir neticeye varacak inşallah videonun sonunda. Ve arkadaşlar tabii biz bunları yaparken bencil olmayalım. Sadece biz bilgi edinmeyelim. Herkese yayma adına videomuzu beğenip paylaşalım arkadaşlar. Ve abone olmayan arkadaşlarımız için de sizlerden ricam abone olursanız seviniriz. Ve arkadaşlar tekrar tekrar dillendiriyorum. Hepinize canı gönülden desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar öncelik olarak bugün sizlerle birlikte şunu dillendireyim. Maltız keçisi niye hepsi aynı renk değil, 3-4 renkte bulunabiliyor? Peki bunların hepsi Maltız keçisi değil midir veya Maltız keçisi midir? Kafanıza bir soru işareti gelebilir. Arkadaşlar verim olarak, ikizlik oranı olarak, süt verimi olarak oldukça yüksek keçilerdir Maltız keçileri. Bunun sadece bir nedeni vardır arkadaşlar. Yani eti ve sütü, ondan sonra ikizlik oranı yüksek olan hayvanı biz elimizde hep tutmuşuz. Rengine dayalı, meme yapısına dayalı, diğer fiziki özelliklerine dayalı herhangi bir çalışma yapılmadığından dolayı 2, 3 hatta 4 renkten oluşabiliyor. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi kara keçi de Maltız keçisi, bütün Fiziki özellikleri uyuyor, meme yapısı uyuyor, ikizlik oranı uyuyor, süt miktarı olarak uyuyor, sütteki yağ oranı olarak uyuyor, sütteki kuru madde oranı uyuyor Maltız'a. Ama arkadaşlar sadece ve sadece rengi siyah. Islah edilmediğinden dolayıdır arkadaşlar bu tür renkler çıkabiliyor. Ve arkadaşlar şöyle de gösterelim. Bunlar da kırmızı Maltızlar. Bunlar da Maltız. Yani bana soracak olursanız bu en doğru olan Maltız. Olması gereken bu. Ama yalnız şu var arkadaşlar. Yine bugün fiziki özelliklerinden konuşuyoruz. Az sonra da meme yapılarına geçmiş olacağız sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar bundaki eksik ne bana göre? Kulakları. Şu kulaklar arkadaşlar. Bunda olması gerekiyordu. Tabii ki o da Maltız keçisi. Maltız keçisinin kulağı budur arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kimisi tüylü oluyor, kimisi tüysüz oluyor. Meme yapıları gene değişiyor arkadaşlar. Yani bana göre safkan Maltız keçisi şu an sınırı aşmakta olan keçimiz. Hemen yanında da bir erkek oğlak var arkadaşlar. O da Maltız keçisidir. Ve arkadaşlar şuna da bir değinelim. Şöyle çalıların içine bir girelim. Hayvanları da bıraktık. Normalde biz hayvanları içeride besliyoruz ama biraz gezsinler, hava alsınlar diye çıkartıyoruz. Ve arkadaşlar bu da yine kızıl bir keçimiz. Bana göre bu da bir Maltız keçisi. Şimdi neye dayanarak ben buna Maltız keçisi diyorum, safkan diyebiliyorum. Arkadaşlar bir kere boynun altında küpe olacak. Meme takımları güzel olacak. Ve arkadaşlar kulakları biraz uzun ve kulak ucu biraz kıvrık olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar hangi renk tutuluyor diyecek olursanız Maltız'ın alacası var. Maltız'ın kırmızı beyazı var, siyahı var ve arkadaşlar artık son yıllarda Sanen'le melezlenmiş olup beyaz Maltızlar bile var. Ama bana göre onlar saf değil arkadaşlar. Bana göre saf Maltız budur ve böyle olmalıdır arkadaşlar. Maltız'ın ikizlik oranı, süt oranı ben tartışmayacağım kimseyle. Çünkü herkes biliyor, bilenler biliyor. Maltız keçisi 5'e kadar yavru doğurabiliyor. Ve arkadaşlar litre olarak da süt miktarı olarak da yine 5 litrelere kadar çıkabilmekte arkadaşlar. Şu an elimizde bir Maltız keçisi daha var. Şimdi sizlerle birlikte onun da başına geçelim. Rengini gösterelim sizlere arkadaşlar. Bunların hepsi Maltız keçisi. Bir kez daha üstüne basa basa vurguluyorum arkadaşlar. Islah çalışması yapılmadığından dolayı Maltız keçisinin birçok rengi bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, şu anda yine bir Maltız keçisiyle karşınızdayız.
Bu da bir Maltız keçisidir arkadaşlar. Boynuzlu olup ve iki renkten oluşmaktadır. Şöyle kulak yapısına bakın arkadaşlar. Kulak yapısı diğerlerinden daha güzel. Ne kadar iki renkten oluşmuş olursa olsun, ne kadar boynuzlu olmuş olursa olsun ama kulak yapısı diğerlerinden daha güzel ve hoştur. Ve arkadaşlar şimdi geçelim verimlerine. Peki hangi renkten oluşan hayvanın verimi daha yüksektir? Gerek ikizlik oranı, gerek süt oranı. Arkadaşlar o değişiyor. Hayvandan hayvana değişebiliyor. Safkan dediğimiz Maltız bazen diğerlerinden daha az yavru ve süt verebiliyor arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. Şimdi Maltız olarak halk arasında kabul edilen şu kızıl keçilerin verimleri belki diğer keçilerden daha düşüktür. Ama kızıl keçi Maltız olarak kabul edilmekte ve tercih edilmekte arkadaşlar. Kabak olmasıyla birlikte. Evet arkadaşlar, renkleri gösterdik sizlere. Daha nice renklerde olan hayvanlar var. Elimizdeki renkler bunlar. Yalnız arkadaşlar ben sadece kızıla doğru yol alacağım inşallah. Çünkü kabul edilen renk bana göre ve göze hitap eden renk kızıldır. Mesela örnek diyorum şu keçi. Güzeldir arkadaşlar bu hayvanlar. Ve arkadaşlar birçok kişi de şu renkteki olan hayvanlara, tekenin renginde olan hayvanlara Maltız diyor arkadaşlar. Onlar Maltız değildir. Renk olabilir ama kulak yapısı değildir arkadaşlar. Bunu da izah edelim. Belki de verimleri daha yüksektir. Maltız'dan daha yüksektir. Maltız belki onun önünden geçemez ama Maltız dediysek Maltız'ın özelliklerini taşıyacak arkadaşlar. Yani verimi ne kadar yüksek olursa olsun Maltız değilse değil diye dememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda hayvanlar eve geldi. Yem saatleri gelinden dolayı dışarıda tutamadık. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Meme yapısını sizlere söyledim, anlattım arkadaşlar. Peki birçoğunuz diyebilirsiniz, hangi memenin sütü daha fazla olur arkadaşlar? Şimdi keçiye değindik. Bir kez daha vurgulayalım arkadaşlar. Örnek diyorum. Bu da Maltız keçisi. Burada daha hoş oldu. Bunlar da kızıllar da Maltız keçisi. Ve arkadaşlar siyah da Maltız keçisi.
Buna benzer nice renkler de var arkadaşlar. Şimdi hangisinin verimi daha yüksek diye soracak olursanız belki de arkadaşlar şu iki renkten oluşan boynuzu olan keçinin süt verimi ve ikizlik oranı diğerlerinden daha yüksektir. Ve arkadaşlar yüksek olabilir ama kabul edilen bir Maltız rengi ve yapısı vardır. Kulakları olsun arkadaşlar, bir kez daha vurguluyorum. Şunlar yani kızıllar kabul edilen Maltızlar. Çünkü arkadaşlar artık bir ıslah çalışmasına girmemiz gerekiyor. Avrupa'daki hayvancılık nasıl yapılıyorsa artık %100 olmasa da %50 de olsa %60 da olsa biz Türkiye'de de yapmalıyız, yapmaya çalışmalıyız. Çünkü bir ırk bir renkte olur. Bir ırkın meme yapısı ortalama aynı olur. Bir ırkın örnek diyorum diğer özellikleri aynı olmalı. Yani 4-5 renkten oluşan bir renk olmamalı. Evet arkadaşlar, şimdi farkındayım, tekrarladım. Birçoğu arkadaşımızı aydınlatma amacıyla tekrarladım. Ve arkadaşlar şimdi geçelim meme yapısına. Arkadaşlar şimdi meme yapılarının arasındaki farkına, yani örnek diyorum belki sarkık meme diğer bez memeden daha fazla süt verir. Belki patlıcan meme diğer meme tarzlarından daha fazla süt verir. Ama arkadaşlar bana göre koltuk meme ile bez meme olmalıdır. Çünkü arkadaşlar et memeden uzak durun. Et meme olduğu zamanlar hayvanın memesi sarkıyor, yerlere kadar geliyor, yerlere de sürünüyor. Arkadaşlar ne hayvanı sağabiliyorsunuz, ne oğlak emzirebiliyorsunuz ve arkadaşlar ne de dışarı çıkartabiliyorsunuz. Çünkü bu bir gerçektir. Nazar diyen bir şey var. Halbuki o hayvan diğer meme yapılarına göre süt de vermiyor ama bütün ilgiyi gözleri üzerine çekebiliyor arkadaşlar. O yüzden bana göre koltuk ile bez meme. Bez meme arkadaşlar dediğim patlıcan şeklinde ama sağdığınız zaman meme birbirine yapışıyor. Yani meme diye bir şey kalmıyor hayvanda. Dersin bu hayvan doğum yapmamış. Koltuk meme de ona benzer arkadaşlar. Daha güzel oluyor. O da işte merada dikene, çalıya takılmıyor arkadaşlar. Sarkık meme arkadaşlar diyelim. İçi boş ama sarkık. Bu da arkadaşlar niye tercih edilmiyor? Son olarak bunu da dillendirelim arkadaşlar. Meraya uymuyor arkadaşlar. Meraya uyabilecek meme tarzındaki hayvanları tercih etmeliyiz arkadaşlar. Çünkü biz bu hayvanları hep içeride besleyecek değiliz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli dostlar, bizim de yanlışlarımız olabilir. Dar zamanda stresli bir yerde biz bir video çekmeye çalıştık. Kusurlarımız varsa af buyurun. Ve arkadaşlar, videomuzu gerçekten beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ihmal etmeyin. Ve arkadaşlar, halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, bu tür videoların devamı gelmiş olacaktır arkadaşlar. İşte keçi mi karlı, koyun mu karlı, hangisi karlıysa niye karlı, buna benzer çok videolarla sizlerle birlikte olacağız. Sizlerin karşısında olacağız inşallah. Ağırlıklı olarak kendi işletmemizden. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın.